Evet, kaliteli valiz nasıl anlaşılır? Ee, bu videomuzda onları bilgilendirmeye vereceğim. Neresinden nasıl anlayacaksınız? Valiz almaya gittiğiniz kaliteli olup olmadığını e, hangi özellikleri belirler? Şimdi burada iki tane valiz var. Bir tanesi üst sınıf bir valiz. Yani hakikaten çok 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 kaliteli bir valiz. Diğeri ise orta sınıf bir valiz. Peki üst sınıf valizin bile e, tamir rahat olarak gelmesindeki şey nedir dersek, iç fermuarından bir tanesinde e, atma meydana gelmiş. O fermuar başlığı değişti sadece. Şimdi biz bu iki fermuarı, iki valizi pardon, e, kalitesini nasıl anlayacaksınız? Gittiğiniz zaman bir valizciye almaya gittiniz. Şimdi örnek veriyorum. Mesela şu valizin üzerine bakıldığı zaman şöyle yaklaştırmaya çalışayım. Şimdi imalattan hatalar var bakın. Aynı zamanda şu valizin her iki valize de şöyle bastırdığınızda bakın şu valiz mesela yumuşak bir valiz. Şu ise sert bir valiz. Soru şu. Hangisi kaliteli? Doğal olarak valizlerde aşırı sertlik istenilmeyen bir ögedir. Yani evet, valiz toplu duracak kadar sert duracak ama mesela şu valiz hiçbir zaman için kırılma yaşamaz. Şu valiz ise bakın taş gibi sert. Sert valizin yaşadığı problem nedir? En basitinden şöyle çevirdik. Bakın alt kısmında valiz esneyemediğinden dolayı teker zaten sert e, tekerlek kullanıldığından dolayı tekerlek kırılmış. Aynı zamanda valizin altı da kırılmış. Yani valiz alırken e, görselliği veya parasından ziyade yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi valizin esnekliğini kontrol etmiş olacağız.